Bir daha.
Ahir zamandaki altın çıkaranlarla şimdi günümüzde bizim oluşturduğumuz sistemlerle çıkardığımızın arasında bazı farklar var. O zamanki şartlar, insanların yaşam şartları, bir de bu günümüzdeki insanların yaşam şartları.
Farklılıklar var.
Bunun arasında ince bir şey var. Bunu biraz açabilir misin İbrahim abi?
Fark. Evet. Şimdi şöyle yapalım. Biz Osmanlı'da yaşayan köylüyüz. Aham takımı. O zaman elektrik yok. Evde 2 somun, 3 somun ekmeği bırakıyoruz eve. Biraz yiyecek, biraz erzak, patatesidir, osudur, busudur. Buraya neyle geliyoruz? Şimdiki gibi arabayla değil.
Değil.
Benzin masrafı yok. Evet yok.
Tabii.
Eşek katırla geliyoruz. Atla geliyoruz.
Tabii.
Yüklendik geldik. Şimdi burada altınımızı çıkardık. Belki yine 10 sent, belki 1 gram günlük.
Evet.
Ama adamlarda bir değer vardı. Neden? Şimdiki şu zamanın masrafları onlarda yoktu.
Yok.
Altın bir de değerliydi. Neden? Bankalarda şu an fiziki altının dışında bankalarda dijital bir altın var.
Tabii.
Eğer bu var olmasaydı, bankada alım satım olmasaydı, yani o değer satın alınamasaydı altının günlük değeri, yani şu günkü değeri 10 ila 12 bin lira arası değişkenlik gösteriyor.
Tabii.
Osmanlı'da bu böyleydi. Osmanlı'da altın çok değerliydi. Şimdi adam buraya geliyor, 10 gün çalışıyor, 5 gram altın alıyor. Belki onunla 3 ay, 4 ay geçinebiliyordu. Neden?
Tabii.
Masraflar daha az.
Tabii.
Yani bizim aramızdaki farklılıklardan bir tanesi de bu. İşte dediğimiz gibi araba katır olayı, masraflar az. Buraya geliyor, burada çalışıyor. Bir de şey yok. Biz buraya geldik, herhangi bir şey için bir istek, telefon tak anında gitmek zorundayız, gelmek zorundayız. Adam buraya geliyor, bir hafta 10 gün kalıyor. Tamamen buraya yoğun.
Belli bir ay kalır. Tabii.
Tamam ha.
O zamanlar öyle.
Yine sistem ilkel. O zamandan bu zamana yeni sistem ilkel. Şu bir bu şeyler var. High banker'lar var. High banker'ların farkı ne? O zaman için high banker için bir motor yok, bir sistem yok.
Ahşaptan. Tabii.
Biz biraz daha hızlı çalışabiliyoruz.
Suyun debisini kullanıyorlar. Ahşaptan yapıyorlar. Ama sistem gene aynı.
Ahşaptan yapıyorlar.
İlkel sistem yani. Değişen bir şey yok.
İlkel sistem. Ama bana kalırsa onlar altında bizden daha çok kâr ediyorlar.
Tabii.
O zamanlar.
O zaman için kâr ediyorlar.
Bizde olan masraflar yoktu onlarda.
Tabii.
Evet.
Aynen.
Ben Osmanlı kaynaklarına baktım da dediğim gibi altının o zaman gram fiyatı 1800 lira falan da hatırlarsanız.
Şimdiki bu zamanın
2-3 yıl önce 1800 lira gibiydi. O dönemde bir araştırma yaptım ben. Eğer Osmanlı'daki değer olsaydı bizde o 1800 lirayken gram fiyatı aslında olması gereken fiyat 7000 liraydı.
Ne bileyim.
Tabii.
7000 lira.
Hatırlıyorum ama.